Evet, çok kıymetli hemşehrilerim, hepinizi bu güzel pazar gününde saygıyla selamlıyorum. Bugün Kocaeliler beldemizdeyiz. Kocaeliler beldemizde orman işletmemize ait orman arazisinde yaklaşık 117 dönüm arazide bir çalışma yapıldı Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından. Bucak Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından. Bu çalışma neticesinde görmüş olduğunuz sahalar açıldı. Burada bir teraslama sistemi yapıldı ve yaklaşık 4085 incir fidanı dikildi. Biraz sonra müdür bey de bahseder projeyle ilgili. Burada yapmak istediğimiz şey malumunuz incirle alakalı coğrafi işaretlememizi biz aldık. Ama incirin rekoltesini, üretimini arttırmak istiyoruz. Neden arttırmak istiyoruz? Çünkü bu ekonomik değeri olan bir ürün. Burada da çok iyi yetişiyor. Doğal haliyle yetişiyor. Ama burada yetişen incirlerimiz bizim yine kendi bucağımızda zaten bitiyordu. Çok fazla bir rekoltemiz yoktu. Rekolteyi arttırmak adına da böyle bir proje uygulandı. 4085 fidanın yaklaşık 3 yıl boyunca bakımını Orman İşletme Müdürlüğümüz tarafından yapılacak ve akabinde de Kocaeliler beldesinde yaşayan vatandaşlarımıza kura yöntemiyle bakımı ve ürünleri devredilecek. Böyle bir projeydi. Ben bu projede başta Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, Orman Genel Müdürümüze, Bucak Orman İşletme Müdürümüze, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Güzel bir proje oldu. Bize de nasip oldu. Bizim de takip ettiğimiz bir projeydi. Müdür Bey'le sürekli, Orman İşletme Müdürümüzle sürekli bu konuyla ilgili görüşüyorduk. Bugün hazırlandı. Daha önceki günlerde açılacaktı fakat yağmurlar yağdığından biraz arazide zaten şu anda çamurlu görüyorsunuz. Ama bugün çok güzel bir hava var. Bugün de geldik. Belediye başkanımız da burada, ilçe başkanımız da burada. Hep birlikte fidanlarımızı diktik. İnşallah iyi incirler yetişir. Biz de bundan memnun oluruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli hazırun, hepinizi saygıyla, sevgiyle ben de selamlıyorum. Melli incir dikim sahasında bulunuyoruz. Melli inciri Sayın Milletvekilimin söylediği gibi coğrafi tescil belgesi almış bir ürünümüz olunca coğrafi işaret bize bir işaret veriyordu Melli inciri. Demek ki Melli'de bu incir sahasının bulunup orman teşkilatı olarak da incir sahasını genişletmemiz, köylümüze, beldemiz halkına ekonomik katkılarda bulunma adına proje yapmamız gerektiği yönünde bize bir işaret verdi. Bizler de teşkilat olarak teknik eleman arkadaşlarımızla proje çalışmasına girdik ve Milyos Antik Kenti'nin hemen girişinde, kenarında sit alanının dışında bir sahayı belirledik. 117 dönüm sahayı. Sahamız zor bir sahaydı. Malum çevremiz karstik arazi yapısına sahip.
Taşlı, çalılı sahalar. Ama artık devletimizin gücü biraz zor da olsa makine güçleriyle birlikte sahaları hazırlama noktasında gelişmiş durumda. Dolayısıyla bu sahada ben teknik eleman arkadaşlarımız, ormancılarımız, bütün çalışanlarımız büyük emek verdi. Yaz sezonunda, Temmuz, Ağustos sıcaklarında sahanın belirlenmesi, makine çalışmalarının yapılması, piketajlarının, ölçümlerinin yapılmasında büyük emek sarf ettiler. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Mellimizde olsun, diğer çevre köylerimizde olsun, Melli incirinin dikilebileceği sahalar araştırmamızı ve planlamalarımızı yapıyoruz. Daha da arttırmak da istiyoruz. Orman Genel Müdürlüğü olarak gelir getirici tür kapsamında vatandaşlarımıza bir ziraat ürünü görünmesine rağmen verimsiz ormanlık alanlarda, işte burası makilik, çalılık, taşlık bir alandı. Burayı hazırlayarak ekonomiye, vatandaşlarımıza bir katkı yapılmasını hedefledik. Ve şu anda dikimlerimizi yaptık. Tabii ki dikimleri yapmakla bitmiyor iş. Biz orman teşkilatı olarak fidan diktiğimizde bile koruyamayacaksak, gerisini getiremeyeceksek yapmanın anlamı yok diye düşünürüz hep. Bundan sonrası için yıllık bakımlarını muntazam bir şekilde yapmamız lazım. Korumasını muntazam bir şekilde hep birlikte yapmamız lazım. Yani biz tel örgü çekmişizdir ama yetmez. Bu saha vatandaşlar olarak hepimizin sahası oldu.
Vatandaş da sahip çıkacak buna.
Sahip çıkacak.
Belediyesiyle, vatandaşıyla herkes sahip çıkacak.
Dolayısıyla tabii ki evet. Dolayısıyla inşallah ilerleyen yıllarda yetiştirmesini de iyi sağladıktan sonra vatandaşımız için iyi bir gelir kapısı olur, destek olur diye düşünüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli vekilim, Sayın Müdürüm, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle şahsım ve belde halkım adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Vekilimin ve müdürümün de bahsettiği gibi ben o konulara girmeyeceğim. Coğrafi işaretli Melli incirinin üretiminin arttırılması konusunda başından beri bizzat takip eden kıymetli vekilimize ve Orman İşletme Müdürümüze, beyin takımına ve beden takımına, herkese beldem adına çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah iyi bir çalışma oldu. Dünya fani. Yarın Ölüp gideceğiz.
Bir dikili ağacımız olması önemli.
Bir dikili ağacımız olması bu süreçte emeğimizin olması bizi mutlu etti. Tabii bizim çok emeğimiz yok ama yine de biz bu işin takipçisi olacağız. Bakımında her türlü bize düşen
Korumasında başkanım.
her türlü konuda biz varız diyoruz. Ben sözü misafirlerimize bırakayım. Teşekkür ediyorum herkese.
Evet, bugün Kocaeliler beldemizdeyiz. Namı değer Mellimizdeyiz. Milletvekilim, Orman İşletme Müdürüm, Belediye Başkanım, Belde Başkanım, yine ilçe ve belde teşkilatımızdan arkadaşlarımızla güzel bir organizasyondayız. Orman İşletme Müdürümüzün organize ettiği fidan dikiminde, daha sonraki akabinde de fidanlar yetiştiğinde de yine kurayla biraz önce vekilim de bahsetti. Güzel bir etkinlik. Vatandaşlara dağıtılarak yine gelir getirici bir unsur olarak Melli incirimizin, coğrafi işaretli melli incirimizin bu şekilde hem üretimi hem de rekolteyi arttırarak devam etmesi güzel. Ben teşekkür ediyorum <clears throat> Orman İşletme Müdürümüze, bizleri de buraya davet ettiği için, misafir ettiği için, yine belediye başkanımıza, belediye başkanımıza. Hepimizin dikili bir ağacı olacak inşallah burada da, Mellimizde de. Hayırlı olsun inşallah.